Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yazılılarda asla yapılması, yapılmaması gereken beş şeyi göstereceğim.
Sizin yaşadığınız köy mü?
Ben ilkokul dördüncü sınıfın beşe geçmek üzereyim.
Sizin baba köyünüz.
Yarın sınav var. O yüzden ben de ders çalışacağım ama asla benim de orada asla yapmamam gereken şeyler ve sizin de asla yapmamanız gereken şeyleri göstereceğim. İlk önce
Size demişler ki buldunuz mu bulamadınız.
stresten ve he- çok heyecandan kaçının. Heyecan güzel bir şey ama bunu çok fazla arttırırsak stres dönüşüp farklı sorunlara yol açabilir. Şimdi ikincisi, şimdi siz stres yaşamamı, yaşamamanız için iyice Türkçem gitti benim de heyecandan, neden ben de bilmiyorum. Ama biz konumuza geri dönelim şimdi. Heyecandan uzak duracaksınız, stresten de. İkincisi, sınavdan önce güzelce uykunuzu alıp ve o gün sabah vakti güzelce kahvaltınızı yapıp özgüvenli bir şekilde sıraya oturup sınavınıza başlayacaksınız. Benim soru bankam var. Şu an heyecanlıyım ama şu an heyecanlıyım ama çok fazla heyecanlı olmadığım için strese çevirmiyorum bunu. Eğer çok heyecanlanırsam stres çevirip sınavda kötü günler geçirebilirim. Üçüncüsü, bu bir kural değil de kendime özel bir şey söyleyeceğim. Ben sınavlarda heyecanlanıyorum ama strese çevirmediğim için o heyecanı. Geçen sınavda sınıf birincisi, şimdiki sınavda sınıf ikincisi oldum. Yarınki sınavda da gene sınıf birincisi olmayı diliyorum. Umarım olurum. Sizler de iyi bir sınav geçirirsiniz. Eğer benim sınıf arkadaşlarım izlerse, izliyorsa şu an, umarım onlar da güzel bir sınav geçirir. beş şey dedim de üçte kaldık. beş şey anlatacaktım, üç şeyde kaldık. Daha ne anlatsam? Planlayamıyorum önceden. Planlasam daha iyi olacak.
O, o röportajda
Planlamak lazım ama planlamadım. Şimdi ne desem? Hah bak. Ağzıma şaşı açtım.
İlk gören kimdi, kimi aradı?
Ağzımı şaşı açtım, gülesim geldi.
Ben Fehime Hanım'ı yani bir köy Şimdi duydum.
Dördüncüsü.
Şimdi duydum Fehime Hanım'ı.
Uf ya, sorular çok zor. Sorular çok zor. Kesin yapamam diye motivasyonunu indirme. O sınavda sana göre kolay olacak sorular da var.
Meryem'cim peki
En, ilk önce kolay sorulardan başla, zor soruları en sona bırak. De şunu bil. Eğer bir sınav senin için zorsa bir tek senin için değil, herkes için zordur.
Kalmadı bu kadının diye düşünüyorum. Ben bilirim bak.
Şimdi beşincisine ne diyecektim? Heh.
Böyle bir mevzu olduğu zaman
Altı tane olacak. Beş tane değil, altı tane olacak. Beşincisi, kopya çekmekten çekinin, kaçının.
belki Seyhan doğru
Kopya çekerseniz, kopya çekmekle, kopya çekerseniz, başarı, başarılı olursanız, Türkiye birincisi falan, okul birincisi falan filan olursanız, ben il birincisi, ay.
Seyhan'ın doğru söyleyip söylemediğini Kaybının kaçıncı günü?
Ben daha ilkokul olduğum için Türkiye bir Türkiye sıralamasına giremem. Aslında girebilirim. Bizim okul, ben dört H şubesindeyim. dört C'den bir kız e, birinci olmuştu, Türkiye birincisi.
Çünkü çocuk galiba çocuklar
Girebiliriz de.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Siz de kopya çekerek öyle başarılı ulaşmayın. O zaten sizin akıllı olduğunuzu göstermez. Başarınızı da başarılı olduğunuzu kanıtlamaz. Altıncısı, böyle sınavda böyle düşünüp etrafa bakıp arkadaşlarına bakıp
Yarın öbür gün
süre, süreyi çürütme.
nedir diye anlatmaya korkuyorum. Ben öyle bir şeyleri
Arkadaşlarına bakıp ne bir şeyler düşünürsen sınavın süresi geçersen de boş kalır hepsi, yetiştiremezsin ve sınavdan düşük alırsın.
Öbür gün çıkar gelir diye
Ve bugün sizle evet arkadaşlar, evet arkadaşlar gene Türkçe unuttum.
gelir diye anlatırım diye korkarım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yazılılarda yapılmaması gereken beş şeyi öğrendik. beş şey değil, altı tane şey oldu ama olsun, öğrendik.
Bağırışma çağrışma.
Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Kesinlikle bu hataları yapmayın, yoksa başarınız düşebilir. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
Ama bekliyorum.